Evet, tekrar selam. Bugün Eskipazar'da bir antik kente gideceğiz.
Hadrianapolis.
Hadrianapolis Antik Kenti. Beyza bize yardımcı olacak oralarda. Ben pek gitmedim daha öncesinde.
Evet.
Orada bir rehber olacak. Bize anlatacak her şeyi. Değil mi Beyza'cığım?
Evet. bin sekiz yüz yıllık bir antik kent, e, Paphlagonia bölgesinde Hadrianapolis Antik Kenti. Şimdi gittiğimizde göreceğiz.
Evet, gitmeden sizin evi de ben bir göstereyim. Evet, burası Beyza'ların evi. En üst kat Beyza'ların. En alt katta abisi oturuyor, Hasan abi. Burası da kocaman bir bahçe. Arka tarafı falan da var da şimdi oralara gitmeyelim. Burada da akrabaları, Elmas abla falan. Burası böyle bayağı güzel bir yer ama şu anki konumuz Hadrianapolis olduğu için oraya gidiyoruz. <laughs> Ersan abi şimdi buraları anlatacak bize. Bu taşlar nedir?
Bu taşlar ilçemizin Beytarla köyü sınırları içerisinde bulunan bir ocaktan çıkan e, sarı traverten isimli bir taş cinsi.
Hı hı.
Sarı travertenin en büyük özelliği bakteri barındırmaması. E, bakteri barındırmamasının yanında e, bir de ıslak zeminlerde kullanıldığında e, diğer taşlar gibi e, kaydırmazlık özelliği var. Bu nedenle de ıslak zeminde, kaldırımlarda, e, özellikle bina dış cephelerinde kaplama şeklinde kullanılma ihtimali var.
Hı hı.
E, Bir de son yıllarda ilçemizde yapılan çalışmalar neticesinde e, yine dekoratif amaçlı patlatma ve eskitme taş e, şeklinde imalatı yapılarak şimdiki yapılan e, lüks binalarda, e, çevre düzenlemelerinde sık sık kullanılmakta. Taşımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu sarı traverten taşımızın e, Anıtkabir'in imalatında, Anıtkabir'in yapımında kullanılmış olması. Anıtkabir'in Aslanlı Yol ve e, Mozole'nin dış e, kaplamasında kullanılmıştır. Bu nedenle hem manevi hem de ilçemiz için maddi değeri son derece büyüktür.
Teşekkür ederiz. <laughs> Hadrianapolis de neresiydi şimdi?
Şu karşıdaki yer.
Tam karşısı işte.
Şu ilk gözüken aşağıdaki kapalı
Şu kapalı olan kilise.
Hmm, kapalı olan.
olan kilise, kapanıp müze haline gelmiş olan yer. Üstünde gözüken binalarsa biri müze alanı, birisi de kazı evi. Kazı çalışmaları e, yılın on iki ay boyunca orada devam ediyor. Birazdan da yakından göreceğiz.
Tamamdır. Haydi gidelim. <laughs> Evet, şimdi Hadrianapolis'e çıktık.
Hadi gidelim. Evet, Hadriana, evet, Hadrianapolis Antik Kentimize geldik. Ee, diğer kiliselere gideceğiz. Burası kazı evinin olduğu yer. Bu mavi olan yer kazı evi. Burada işte restorasyon çalışmaları, çıkan eserler burada işte tamir ediliyor, tadilat yapılıyor. Burası da e, müzede eser depomuz. Çıkan küçük eserler, hani e, işte yüzükler, maskeler, e, bu tarz küçük eserler de burada sergileniyor.
Hı hı.
Ama şu an oraya giremiyoruz. Tarihi eser niteliğinde olduğu için, yayınlamamız için.
Evet, bakanlıktan izin almamız gerekiyormuş onun için.
E, bu bakanlıktan bir izin almamız gerekiyormuş. Ee, burada çıkan bu işte taht şeyler, sütunlar, ahş-, ahşap diyordum ya.
<laughs>
<laughs> Taş sütunlar da aslında daha önce çıkmış olan eski pazardaki eserler toparlanıp hepsi buraya antik kentin işte kazıya oluşturulduktan sonra buraya getirildi. Burada da sergilenmeye devam ediyor.
Gel onlara da yakından bakalım.
Hadi gidelim.
Bunlar sütunlar. Bunlar kaç yıllık?
Yani bura, bu antik kentinin yılı gittikçe geriye gidiyor çıkan eserler sonucunda. En son bin sekiz yüz yıl, iki bin yıla kadar indik.
Hı hı.
Ee, hani daha eskiye dair bir eser çıktığında e, tekrardan geri gidiyor, yani tarih sürekli düşmeye devam ediyor.
Evet. Evet.
Burada yazılar var. Şu an bu anıtlarda ne yazdığını hatırlamıyorum ama bu bir mezar başlığı. Buradaki sütunlarda e, ne yazdığını şu an rehberimiz yanımızda olmadığı için <laughs> açıklayamıyoruz.
<laughs> Evet, bilmiyoruz onları. Şu muydu mezar başlığı?
Evet evet burası şey lahit kapağı, lahit başı.
Hı hı.
Kavuk gibi falan böyle bak bir şey var burada.
Evet. Aynen öyle. Zaten aşağıda mozaikler falan var. Onları daha detaylı çekeceğiz şimdi.
Aynen.
Oraya gidiyoruz.
Burası meşhur Karadeniz'in Zeugma'sı.
Beyza e, arkeoloji kazanmıştı ilk yılında. Karabük'te arkeolojiyi kazanmıştı. Hem de birincilikle mi, ikincilikle mi bir şeyle kazandı.
Birincilikle girmiştim.
Ama sonra gitmek istemedi. Halbuki bayağı da isteyerek yazmıştın değil mi?
Aynen. Ya işte şey, çok fazla iş imkanı yok diye sonradan gözüm korktu iş bulamam diye. Onun için de okumadım.
Evet, tabii ki. Aynen öyle.
Ama hala içimde kaldı ve bir heves olarak <laughs> devam ediyor.
Evet, bir de ilgili Beyza bayağı yani. O yüzden Beyzalarla geldik zaten. En çok bilenler onlar buraları.
Aynen.
Bakalım Beyza da yine bize yardımcı oluyor, anlatıyor.
Evet.
Ersen abi de Beyza'nın babası, belediyede çalışıyor. O da biliyor yani buradaki birçok şeyi. Bakalım başka neler göreceğiz burada. Ben de.
Köpekler geliyor. <laughs> Yalnız köpekler alıyor yürü. <laughs> Nereden alıyor bilmiyorum.
Koş. Şimdi nereye iniyoruz? Kilise varmış.
Evet, burası kilise.
Şura mı? Kapalı yer.
Aynen, kapalı olan yer müze haline getirildi. Kilise A ya da B, tam bilmiyorum ismini. Çünkü aşağıda da bir tane hamam var.
Hı hı.
İşte bir sürü A, B, C şeklinde bir sürü kilise var. Şu anda hangisi hatırlayamıyorum. Burada mozaikler var. İşte yaşlı bir amca normal şey yaparken, tarlasını sürerken tabanına bir şey takılıyor. Ondan sonra e, işte çağırıyorlar, bakıyorlar falan. Mozaikler ilk burası çıkmış.
Hadi ya, öyle mi bulunmuş?
Aynen.
Bilmiyordum.
Normal tarlada amca işte şey yaparken, yani tarlasını sürerken tabana bir şey takılıyor.
Hı hı.
Sonra kazmaya başlıyor. Burada mozaikler olduğu ortaya çıkıyor. Ee, tabii kaçak kazıcıların çok zarar verdiği yerler de var. Burası çok böyle on kilometrelik falan çok geniş bir sit alanı.
Hı hı.
Her şey bir anda çıkamıyor. Her yıl işte belirli bir kısım çıkıyor. iki bin dört iki bin beş yılından beri de burası müze haline getirilmek için uğraşıyor. Buradaki e, mozaikler restore ediliyor.
Hı hı.
Restorasyon çalışmaları da zor oluyor. Yani bu arada yerlerdeki, tabandaki taşlarımız biraz önce e, şeyde ocakta gösterdiğimiz sarı travertenler. E, işte eski pazarın doğasını antik kentlerde de koruyarak göstermeye devam ediyorlar.
Evet. Ersan abi de bizi bekliyor orada.
Evet, burada da bizi bekliyorlar.
Şimdi kiliseye gireceğiz.
Burada haritası değil mi sanırım buranın? Evet.
Burası genel haritası. Ee, Kilise A buradan birazcık daha uzak bir yerde, üç kilometre uzakta.
Hı hı.
Ee, Sur duvarları, kalıntıları bizim Delikli Kaya dediğimiz bir yer. Ama şu an orada yol çalışması olduğu için gösteremiyoruz. Ee, diğer işte yapılarda üç, dört, beş, altı anlatıyor. Burada bir kilise var, aşağıda bir hamam var, ileride bir kilise daha var. Ee, şey var. Kilise değil de neydi o? Bir tane şey var.
Villa.
Ha, villa vardı aynen.
Bunu da koyayım, belki okumak isteyen olur burada. Kilise B'yi anlatan görselimiz, yazılarımız. Şimdi biz Kilise B'ye giriyoruz.
Mozaiklerin
Evet, içeri girdik. Burada taşlar, çalışanlar. İşte burada çıkan mozaikler.
Burada üzüm mozaikleri var. Burada e, su içen işte boğa figürü ve yansımış şekilde var. E, buradaki yazıtta ne yazıyordu hatırlamıyorum ama İncil'de adı geçen dört büyük nehir Geon, Pison, Tigrus ve Euphrates.
Hmm.
Ee, İncil'de adı geçen dört büyük e, nehrin adı geçiyor burada. Yani buradaki mozaiklerde. Tabii yıpranmış olduğu için işte şeyden daha öncesinde e, mozaikler tam anlamıyla şey değil yani çıkmış olarak değil.
Evet.
Bazı kesimlerinde öyle.
Evet, parça parça hep.
Aynen parça parça çıkmış şekilde.
Böyle çalışmalar da devam ediyor burada zaten.
Aynen.
Burası böyle. Şurada da yazılar var yine.
Yaz, o zamana ait yazıtlar ne yazıyorsa artık.
Hadi devam edelim. Şimdi Kilise B'den çıktık. Başka bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz şu an? Hamama gidiyoruz.
Yamaç hamamına gidiyormuş. Hamamı.
Yamaç. <laughs> Yamaç hamamı. Bir de konuşabilsek. Böyle doğanın içinde. Hep ama ayrı ayrı herhalde böyle yerleri, değil mi?
Ya burası bir şehir olarak düşün.
Hı hı.
Yani işte evleri, villa bir yerde, ibadethane bir yerde, işte yıkanma yeri bir yerde, kur, kurbanlık alanı bir yerde, işte su deposu bir yerde. Normal bildiğimiz şehirdeki bakkalın, manavın ayrı yerlerde olması gibi.
Hı hı.
Burası işte büyük bir şehir yani.
Evet.
Onun için de böyle ayrık yer, yerlerde. Olabilir. Ya da bak.
Gidiyoruz.
E, buraya giriş yok zaten.
Burası kazı sahası.
Aynen burasını kapatmışlar.
Buraya girmek yasakmış.
Yani eskiden giriyor, giriyorduk içerisine.
Hadi ya.
Ama şu an aynen telle kapanmış. İşte, aynen.
Neden kapattılar ki? Çalışma devam ettiği için mi?
Aslında burada çalışma bitti, müze haline getirecek sanırım. Üstü kapanacak yine.
Şeyde burada zeminde falan da şu anda üzeri kapalı da şeyler var. Mozaikler var. Onun için kapatıyorlar.
Aa.
Hem de böyle şeyler.
Mozaikleri eşeliyorlar.
<clears throat>
Hadi ya.
Tabii.
Ya işte biz
Burada çok var mı böyle hmm, şey bulmaya çalışan, define bulmaya çalışan?
Kaçak kazıcılar çok var burada.
Hadi ya.
Ben sana ne diyorum? Şu aşağıya inince Eskipazar işte Soğanlı Çayı oradan geçiyor. O derenin kenarındaki bahçelerin içinde e, şeyler var. Kaya mezarları var. Kaya mezarlarını e, kaçak kazıcılar altın bulmak, değerli eşya bulmak ümidiyle altının üstüne getirmişler.
Hı hı.
ya insafsızlık yani aslında.
Şey,
Bir tarih
Yani insafına bakan kim?
dinamitlerle falan patlatıyorlar.
bir tarihi yani yok ediyorsun aslında yani.
Evet.
Başta şeyden giriyorlar. E, soyunma odasına, abluteryumda. Önce soğukluktan, ılıklıktan, sıcaklıktan öyle temizlenip çıkıyorlar.
Kazmıyor.
Bura bitti.
Bak şuralar var ya, şu kemerli yerler.
Hı hı.
Olimpos'taki yerlere benzemiyor mu?
Aynen.
Antalya'daki. Evet, hamamı da gördük. Şimdi nereye gidiyoruz?
Mezarlığı, nekropol alanı.
Buralar mezar mı şimdi?
Aynen, ben anladım. Bura kentin e, nekropol alanı dediğimiz bir mezarlık alanı. Yaklaşık yedi çeşit mezar var. Basit mezar, kaya oyma mezar, rampalı mezar, normal oda mezar. Çeşitli me- mezarlar var. Bunlar kayarak, kayaya oyularak yapılmış. Bildiğimiz kaya, küçük taşlarla oy, oyularak yapılmış mezarlar. Genellikle mezarların ço- çoğuna bakarsanız çocuk mezarı. Bu kentte çocukların, ölülerin çoğu çocuk olduğunu gösteriyor. Yani çocuklar doğarken muhtemelen çok yaşamamışlar. E, o dönemde de e, ahiret inancı olduğundan genellikle ölülerini değerli eşyalarıyla gömüyorlar. E, belki öteki tarafta lazım olur diye o amaçla gömüyorlar. Bunlar basit kaya me- me- mezarları olarak adlandırdığımız. Bunlar çocuk mezarı. Hemen.
Bunlar çocuk mezarı.
Biz bu e, kemikleri incelediğimizde yüzde sekseninde diz hastalıkları, böyle belinde sıkıntılar, uzuvlarında şeyler, hastalıklar. Yani çok ağır şartlarda yaşamışlar. Yani e, ağır şartlarda, ağır işlerde çalıştığını bize gösteriyor bunlar. Çünkü hemen hemen hep hepsinde bir diz hastalıkları, boyun hastalıkları, bel rahatsızlıkları. Kemiklerinden bunu anlıyoruz. Burada en güzel mezarlardan birinin örneği.
Bu mezar kayanın içine oylar. Buradan altı tane e, biz ölü bulduk. Muhtemelen bir aile mezarlığı. Bunları böyle kapaklı yapmalarının nedeni e, mesela biri öldüğünde, aileden biri öldüğünde bunu gö- gömüyorlar. E, ailesinin diğeri öldüğünde de gene kapağı açıp yanına gömüyorlar. Yani aynen altı altı aileden aynı burada biz ölü bulduk.
Aynı yere defnetmek. Peki mezarlarda bir şey dikkatimi çekti. Genelde e, mezarların hepsi de aynı istikamete bakıyor ama bazılarının istikametleri farklı. Bunun dinsel bir inançla ilgisi var mı?
Ya bunun e, ya o dönemde bura Roma me- mezarları var, Bizans mezarları var. Hepsinin ölü gömme şeyleri farklı olduğu için farklılık gösteriyor. Hem Roma'da hem Bizans'ta oldukları için farklılık gösteriyor.
Bizans'ta.
Ama genellikle doğu aynı.
Geç Roma, erken Bizans dönemi genelde.
Genellikle doğu batı yönünde gö gö gömü yapılıyor.
Bayağı küçük mezarlar var.
Çocuk mezarı olduğunda hemen önce çok var.
Aa. Şurada da bir tane var böyle delik.
Mesela bunlar aynı.
Bunların istikameti böyle.
Orası da belki aynı.
Bak, bununki buraya doğru, şununki bu
Böyle bu.
Evet.
tarafa doğru.
Bir ölü şeyi var. Ölüler bir doğrultu var.
Farklılık var bazılarında, evet.
Farklılıklar da var. Bu da işte dönemsel farklılıklar var.
Ve
Ama biz bu burada bir tane bir buluntu bulduğumuzda buranın ta tarihini biz geç Kalkolitiğe kadar indirdik. Yaklaşık milattan önce beş bin beş yüze.
ha, Ersin hocamın bahsettiği bir yüzük bulunmuştu sanırım.
Aynı. Yüzük deniz seramikten. Bir tane dört beş parça seramik Kalkolitik döneme ait.
Seramik.
Yani tarihi yaklaşık üç bin beş yüze kadar geri gitti. Ama o dönem mezarlara rastlamadık.
Ama o dönemde de burada hayat varmış, yaşam varmış demek.
Vardı. Yani yaşam vardı.
Onlara bakacağız.
Bak üç bin beş yüz yıl önceye kadar gittik dedi.
Aynen, ben demiştim ya, benim bildiğim beş bin beş yüzde
beş bin beş yüz.
beş bin beş yüzünde.
gitti Kalkolitik çağ.
Tabii üç bin beş yüz yıl geriye gittik diyor, bilinenden diyor.
Ha, gel evet doğru doğru pardon.
Yani şey, e, benim bildiğim en son bin sekiz yüzdü. <laughs> Aynen dedim ya, eser çıktığında geri gidebiliyor tarih.
Evet sen kaçırmışsın kalanını.
En son kaçta bilmiyorum dedim.
Evet en son bir yüzük mü çıkmış dedi.
Hı hı, pan figürlü bir yüzük çıktı. Ondan sonra da işte B B C'de
beş bin beş yüz yıl geriye götüren de bir seramik parçası dedi.
şey, e, en son çıkan da bir hafta falan oldu. B B C'de çıktı, bir Roma askerinin e, maskesini buldular ve onun burada bir işte ordunun bir silahlanmanın e, olduğunun kanıtıymış.
Daha çok şey çıkabilir burada.
Aynen. <laughs> Burası işte şey diye biliyorum ben. Bu Situn Azisi Dionysos Iporus'un mezarının çıkmasını beklendiği yer.
Soralım bakalım şimdi bize yardımcı olurlar. Burada çalışmalar devam ediyor tabii ki.
Bu yıl içerisinde e, tamamıyla açtığımız e, bir savunma yapısını olduğunu düşündüğümüz bir yapı. E, bunu destekler e, verilerimiz de elimizde şu anda. Gördüğünüz arkadaki kalın duvar sur duvarı olarak inşa edilmiş. Bir sur duvarının alanı çevrelemesi e, şeyiyle de amacıyla da buranın bir e, askeri yapı Olabileceğini düşünüyoruz. Ayrıca bu yapının içerisinde çeşitli savunma aletleri, e, okuşları ve bir Romalı savaşçıya ait olduğunu düşündüğümüz zırh parçaları açığa çıktı.
Şu geçenki maske de mi buradan çıktı?
Geçenki maske de burada çıktı. Bu sur duvarıyla beraber şu alandan çıktı.
Sur duvarı dışarıda olduğu için böyle sıvanmaya gerek kalmaz diye düşünüyorum. Bir iç yapı falan mı acaba?
Evet, şimdi e, sur duvarına bazı yapıları yaslamışlar ve e, sur duvarının e, sur duvarının belli bir bölümünü yine yapı içerisinde kullanmışlar.
İç kısımları.
O e, gördüğümüz sıvalar da duvara yaslanmış bir mekanın eh, mekanın iç duvarı.
Mekanın iç kısımları.
E, sur duvarı hamamın içerisinden başlıyor. E, şu karşıda gördüğümüz ağacın orada da e, son buluyor.
Hmm.
Tamamıyla bu alan e, çevrelenmiş.
Surla çevrelenmiş.
Yani ne olduğunu, ne çıkacağını da bilemiyoruz yani.
Çevrelenmiş ve evet, şu an şu an e, bu alanın e, işte bir savunma yapısı olduğunu düşünüyoruz ama ilerleyen dönemlerde veri e, elde edilen verilerle bu durum değişebilir de tamamıyla kanıtlanabilir de.
Bakıp göreceğiz mi o yapıların?
Bu kadar mıydı Hadrianapolis'teki gezeceğimiz yerler?
Yani birkaç tane daha uzak alanda kiliseler ve yapılar var da genel itibariyle aynı şekilde ve mozaiklerin üstü örtülü, e, müze olmamış alanlarda.
Hı hı.
Onun için çok hani e, girmek istemiyoruz açıkçası. Yani göre aynen daha çalışmalar işte
Aynen, daha çalışmalar devam ediyor zaten.
Çalışmalar devam ettiği gibi önümüz kış mevsimi. Kış mevsiminde de sudan, nemden, yağıştan korumak için üzerleri kapatılıyor.
Hmm. Ha, o yüzden.
hı hı.
Evet.
Hem de işte sürekli olarak bir güvenlik oraları takip edemiyor. Alan çok geniş.
Hı hı.
Ee, işte kaçak kazıcılar <laughs> zarar verip onları oradan almaya çalışmasın falan diye bir nevi bir biraz da koruma yöntemi.
Hı hı. Evet, yani şimdilik görebildiğimiz şeyler bunlardı. Evet Ersan abi, sendeyiz.
Şimdi bu alanın ölçülerini hesap edebilmek adına e, Avrupa Birliği'nden yardım istendi bildiğim kadarıyla. Gelen uzmanlar, Avrupalı arkeologlar tarafından son teknoloji cihazlarla bütün bu alanın röntgeni çekildi. E, o röntgen sonucunda da hazırladıkları raporda bu alanın yaklaşık on beş ila yirmi kilometre karelik bir alanı kapladığı e, tahmin ediliyor. Yalnız şu anda yaklaşık bu alanın e, beşte biri açıldı. E, tamamının açılabilmesi e, takriben bir iki yüz elli yıl kadar süreceği söyleniyor. E, Kazı Başkanı Ersin Bey tarafından.
Teşekkür ederiz.
Yani şu an üzerine üstlerinde gezindiğimiz her yerden bir şey çıkabilir yani.
Her yerde her, ya düşünsene bir şehri düşün,
Evet.
Yani.
Eskipazar'ın meydanına girdin.
Evet.
Şimdi sen bir tane Yusuf Bey Camisi'ni bulmuşsun.
Hı hı.
Efendim alt başta başka bir binayı bulmuşsun. E, birkaç tane daha bulmuşsun ama ortalarında bir sürü daha yapı var.
Aynen.
Niye?
Tabii canım.
Çünkü burası bir e, fiili olarak yüzyıllarca yaşanmış, insanların yaşam sürdüğü bir alan.
Tabii ki.
Evet.
Neyse bakalım göreceğiz inşallah. Bizim ömrümüz yeter mi?
<laughs> Pek sanmıyorum.
iki yüz elli yıl ne demek yani?
<laughs> Evet. Geliyorum.
Öğrencilerin akşam oturduğu bir yer galiba, kazı öğrencilerinin de.
Bak.
Şöyle bir baktığında ilkel yaşamdan <laughs> böyle ateş yeri, oturma yerleri
<laughs> Evet ya.
Ateş çukuru,
falan.
<laughs> Aynen öyle.
oturma yerleri.
Ama şöyle bakınca da
O dönemlerde sigara yokmuştur muhtemelen yani.
<laughs>
İlkel yaşamdan kalmış yani.
Bir Arog filmi gibi. <laughs>
Farklı bir topraktan yapılmış bu da. Bir yapı taşı.
Başarabiliriz.
Evet.
Rengi sarıyla turuncu arasında.
Hı hı.
Genelde e, kil karışımı olduğu için toprak rengi, yani kiremit rengi olur bu tür yapılar. Ama bu daha farklı. Sarı renkte.
Annem mezarların üstünde gezinirken korktu.
Hani ayvayı yedi.
Bayağı hatim indirdi.
Aynen.
Anam bu gece ayvayı yedi.
<laughs> Bayağı dua edeydi.
Aslan aslan yatağına dekmeli.
Olabilir canım, sonuçta yani zaten şey e, yani kaç yüzyıllık topraklarda gezerken bile bunu düşünmek lazım.
Belki bizim evimizin altında da var. Nerede?
Yani mesela ben Çanakkale'ye gittiğimde de o şehitliklerde gezerken de böyle çok şey hissettim kendimi.
Olabilir.
Hep böyle birilerinin üzerinde yürüyormuşum gibi hissettim yani.
Manevi olarak evet.
Siz de bizim üzerimizde yürümen.
Manevi olarak yani.
<laughs> Aynen.
Bana bakar mısın be?
<laughs> Şimdi Hadrianapolis turumuz bitti. Köpekler Çayı'na gidiyoruz. Bir de oraya gezelim bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Köpekler Çayı'na geldik. Hadriano Camping yapmışlar burayı da. Gel gel. Evet, kış olduğu için şey değil o kadar ama yazın bayağı güzel sanırım buralar. Yazın gelmeyeli çok uzun zaman oldu benim için. Sen gelmiş miydin yazın buralar yapıldıktan, düzeltildikten sonra?
Bir kere bir şey vardı burada, bir e, nişan mı bir şey vardı. Nişana gelmiştik ve gayet güzeldi. Bu şu orta alanda nişan yapılmıştı. Ya burası güzel, hani şeyin e, piknik alanı olarak kullanılmak için hani güzel bir yer. Orada bir çay var zaten.
Evet, yeşillik, doğa.
Evet. Ya doğayla iç içe burası çok güzel.
Bak bak hemen su içiyordu.
Şuraya git, oradan dereyi çek.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Şşt. Nasıl su, güzel mi?
Su buz gibi ya burası var ya.
Buz gibi. Aa, sonbahar.
Buraya şeyler de koymuşlar. Aletler de koymuşlar.
Ha, aynen.
Evet, park yapmışlar buraya. Ağaçlar. Şu anda güzel ama yazın tadı farklı tabii.
Şu an soğuk.
Evet, soğuk. İşte burada da bir çay akıyor. Harareti alan çay bu mu şimdi?
<laughs>
<laughs> Ha, bayağı güzel.
Aynen, yukarısı bayağı havuz gibi. iki metre falan, bir, bir metre vardır derinliği şu yukarıda.
Hmm. Şöyle gidiyor.
Annem cevizlere bakmaya gitti.
Ceviz mi? Ağaç mı var orada?
Şey, burası annemin köyü ya.
He.
Annemin köyü olduğu için onların ağaçları falan var çocukluğundan bildiği.
Ay şunlar ne güzel bak, oturacak yerler.
Değil mi?
Hiç bozmamışlar doğayı. Güzel bayağı.
Böyle sandık şeyler yoktu mesela. Güzel olmuş burası da. Beton değil mi şunlar?
Hı hı.
Beton beton. Güzel olmuş burası da.
Sağlam mı? Test ettin mi?
Sağlam. Test ettim şöyle sağlammış.
Sanki ortadan kırılacak gibi değil mi?
Kırılacak gibi duruyor da evet.
<laughs> Ama baksana şey.
Demirli falan. <laughs>
Demir falan var. Beton.
Yok, yazın burası çok güzel oluyor. Ben biliyorum burayı biz. Baban seni hatırlamazsın tabii de senin çocukluğunda biz buralarda gelip piknik yapardık. Babaannenlerle falan.
Çok eski ya. Ben de gelmişimdir illaki de. Çok hatırlamıyorum yani.
Yani muhtemelen resimlerde falan da vardır da kızım. Yani çok bebekmişsindir falan.
Evet. Evet evet. <laughs> Anneme bak.
Ne var canım, kimse yok gene.
Herkes farklı telden.
Çocukluğumu yaşayayım da.
<laughs> Aynen, herkes farklı bir yerde takılıyor. <laughs>
Beni bir sallayın kız.
Anne sallan işte. <laughs> Seni nasıl sallayalım?
Arkamdan ittiriver.
Hasta. <laughs> Burası da şey mi? Büfe gibi bir yer mi?
Öyleydi.
Beyza.
Yaprağı teperken pisliğe tepmem şey yapma.
Büfe mi burası?
Evet, yani burası düğün salonu olarak, burası beton aslında, yapraklardan şu an gözükmüyor da.
Hmm.
Burası düğün salonu, işte nişan falan böyle organizasyonlar için kullanılıyor. Hem de kendin al, al yap mıydı neydi? Kendin yap, kendin ye miydi?
He.
Öyle bir piknik alanı işte buradaki hani çay may isteyen olursa onlar veriyor yani.
Hadi ya.
Böyle doğada şeyler.
Annem çocukluğuna döndü. At enerjini.
Evet. Enerji atmak için tam böyle şey. <laughs> Güzel bir yer.
Yapraklar çok iyi ya. Şurada da koca bir ağaç.
Bunun yaprakları dökülmüş işte hep.
Ops. Ne buldun?
Ceviz.
Kimin cevizi bu?
Bizim yani köyün.
Vay be.
Hı.
Siz ceviz mi arıyorsunuz?
Babam bayağı
Sen ne aradığını zannediyorsun?
<laughs> Ne bileyim.
aç.
Bakayım.
Ağzını aç, ağzını.
<laughs> Hmm. Annem buldu bir şeyler.
Evet, bu acıgıcı. Burada acıgıcı. Bizim memlekette de kızamık, hatırlıyor musun? Yazın çekmiştik ya.
Evet.
Hala kalmışlar. Yaprakları falan dökülmüş ama.
Hı hı. Kimse bunu yememiş, yazık. Ben yiyeyim bari.
Geber. Evet, bugün Hadrianapolis ve Köpekler Çayı'nı göstermek istedik size. Bu kadardı. Yani Hadrianapolis biraz daha açıldığı zaman gelin gezin derim.
Ha, yaz dönemlerinde, ha, yaz dönemlerinde daha hani şeydir, daha faaldir muhtemelen.
Ama daha açılsın, evet. Hı hı.
Hani inşallah hani burayı da görün, size gösterelim istedik. Yani turistlere açılsın, ne bileyim gelsinler, görsünler. Eğer uzaklarda olanlar da hani memleketini görsün istedik. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.
Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>